Cumhuriyet Meydanı ve Kok Tobe. Kok Tobe Tepesi midir? Adı tam olarak nedir tam bir anlayamadım ama işte Kok Tobe diye bir şey var. Teleferikte yukarı çıkılıyor falan. Bugün oraları gezeceğim. Saat yedide de trenim var. Saat bir, altı saatim var. Hatta dört saatim var. Önceden gidip istasyona gitmem lazım. Cumhuriyet Meydanı arkadaşlar, bu meydan. Önünde çok geniş bir yol var burada. Buraya meydan diyemem aslında ben. Çok geniş bir kaldırım diyebilirim. Şurada bir anıt var. Bağımsızlık heykeli ve üstünde de en tepesinde Altın Adam heykeli var. Altın Adam. Altın Adam Kazaklarda eskilerde bir savaşçıymış. Üstünde altın miğferi, yeleği, kılıcı mı ne varmış öyle bir şeyler. Onunla savaşırmış. Efsane biriymiş yani, çok iyi, muazzam bir savaşçıymış. Tam elime göre yapmışlar. Cumhuriyet Meydanı'ndan ayrılıyorum. İşte her türlü tören, kutlama falan burada oluyormuş. Kok Tobe Köktepe. Yani Google'ın gösterdiği noktaya geldim ama ben burada teleferik falan henüz göremedim. Şu yolu kapatmışlar. Şöyle samanlar falan yığmışlar kenarlara. Galiba bir motosiklette gösteri falan olacak. Biraz etrafı göstereyim. Samanları atıyorlar işte ineklere. Almatı love you. Şurada yine bir heykel var. Kok Tobe Parkı'ymış buralar. Kok Tobe Parkı. Şurada bakın Nova Nov Otel var. Şu görülen camekan bina. Ben bunu dışarıdan A V M sanmıştım ama teleferik bunun içinden kalkıyormuş. Köktepe yazıyor. Kok Tobe. Yeşil Tepe. Fiyatlar tek yön bin. Gidiş geliş iki bin. iki bin tenge. Geldik tepeye. Evet. Her turistik yerde olduğu gibi işte. Hediyelik eşyalar falan. Oklar var abi. Magnetu. Magneti. Magnetler yüz tenge.
Böyle gidiyor işte burası abi. Mini bir hayvanat bahçesi yapılmış burada. Mesela şurada bir ceylan var. Deve kuşu ama değişik bir tür. Bunu ilk kez görüyorum. Sülün. Geleneksel Kazak kıyafetleriyle galiba fotoğraf çektiriliyor. Evet. Şahin. Kartal mı, Şahin mi? Kazak Bey'in koltuğu. Burada da şehrin simgesi elma var. Bu da ters ev. Artık bu da moda oldu. Her tarafta yapılmaya başlandı. Ters evin girişi bin beş yüz tengeymiş. Bu kadar yeterli. Ben artık dönüyorum.
Вон они идут, и смотри, туда сядь, и смотри, вон они, вон они идут.
Yeşiltepe'yi de arkama alarak kendi araştırmalarıma göre, notlarıma göre Almatı gezisini tamamlamış oldum. Saat yedi buçukta trenim var. Saat şu anda üç. Yaklaşık iki saatim falan var. iki saat sonra hostelde olmalıyım. Karşıma bir market çıktı. Bakalım fiyatlar nasıl? Huggies. Şöyle bir çocuk bezi bin üç yüz otuz beş tenge. Pantene'in şu büyük boyu bin yetmiş beş tenge. Colgate diş macunu küçük yedi yüz elli, büyük boy bin on tenge. Selpak iki dörtlü tuvalet kağıdı dokuz yüz altmış tenge. Nescafe Gold doksan beş gram şu kavanozda bin yedi yüz doksan tenge.
Böyle yemekler var arkadaşlar. Buradan alıp yiyebiliyorsunuz. Mesela şu pilav, sebzeli pilav. yüz gramı yüz kırk dokuz tengeymiş. Şurada etli bir yemek var. iki yüz elli dokuz tenge yüz gramı. Mücver gibi bir şey var. iki yüz kırk beş tenge. Salatalar. Şu Rus salatası yüz elli dokuz tenge. Gavadina, e, dana kıyma kilosu iki bin iki yüz doksan tengeymiş. Tavuk kanat kilosu dokuz yüz doksan tenge. İki çeşit domates var. Şu pembeye yakın olan dört yüz yetmiş beş tenge kilogram. Diğeri iki yüz kırk beş tenge. Limonun fiyatını bulamadım. Mandalina dokuz yüz seksen beş tenge. Banan yani banana dört yüz yetmiş beş tenge. Su yarım litre doksan dokuz yüz tenge. Ee, suyla ilgili size önemli bir bilgi vereyim. Burada arkadaşlar su genelde bütün bu coğrafyalarda Ukrayna, Belarus mineralli olur. Bezgaza diyeceksin. Nigazirovanna'ya. Ona göre yani bizim alışık olduğumuz su bu su. Ve çok az bulunuyor. Birkaç marka var. Mesela şu açık renk. Bonaqua'nın açık mavi. Bir de bunun koyu mavisi var. O mineralli su. Bizim içtiğimiz işte soda gibi. Hani rastgele su diye alırsınız. Soda çıkar, içemezsiniz filan benim gibi. Ben bir iki kere yaptım hatayı. Abi Jack Daniels on üç bin üç yüz seksen tenge. Smirnoff vodka var mesela şurada. altı bin iki yüz elli beş tenge. yetmiş beşlik. Nemirov var iki bin beş yüz otuz beş tenge. Yanındaki iki bin yüz kırk bir tenge. Bin bir çeşit marka var, model var falan işte. Fiyatlar işte gördüğünüz gibi iki bin altı yüz, iki bin yüz, üç bin dört yüz. Her fiyata şarap var. Magnum dondurma iki yüz doksan sekiz tenge. Bu kadar yeterli. Çıkıyorum artık. Yola devam. Buradan ayrılma vakti geldi. Şu anda istikamet tren istasyonu. Saat altı, yedi buçukta trenle Taşkent'e doğru yola çıkacağım. Tam on ikide olacağım. Kaç saat ya? on altı buçuk saat tren yolculuğu yapacağım. Benim en uzun tren yolculuğum olacak. Hop, arabalar geliyor. <laughs> Durmaları, duracaklar aslında da işte Türk alışkanlığı. Yani yaya geçidinde mutlaka duruyorlar. Bizde durmadıkları için. Gerçi ışık da var. Trenimize binelim. Saatimiz geldi.
Иә. Қай вагон? Он жеті.
Rus komşularım var. Yan kompartman. Şöyle bir aile. <laughs> Şimdi beni yemeğe davet ettiler. Yana, сколько тебе лет?
Яна.
Одиннадцать. Студентка.
Нет, школьница. Класс.
Шестой класс. Ура.
А мы русские.
Рус...
В Казахстане же русские живут.
Много русских живут здесь.
Очень много.
Очень много. Хорошо. Almatı мне очень понравилось. Almatı.
Понравилось? Сколько вы тут дней были?
Три, три дня.
Три дня?
Три. Турция.
Турция. Турция.
Turция. Almatı, alma artı ata. Elmanın vatanıymış. Bir elma aldım tabii, merak ettim. Ama yemek nasip olmadı. Üç gündür şu elmayı yanımda taşıyorum. Şu anda trende ancak yiyebileceğim. İlk kez ısıracağım. Bakayım. Merak ettim. Vallahi heyecanlandım ben şu anda. Elma, <laughs> elmanın vatanı. Wow. <laughs> Amasya demek ki buradan gitmiş. Aynı Amasya elması. Hiç fark yok. Ben biraz treni göstereyim. Koridorumuz. Tuvalete bakalım. Tuvaletlere bakın. Son derece temiz. Her türlü ihtiyaç var. Peçetesinden kadar. Lavabosu da var. Tren gayet güzel. Pahalı gerçi ama şurada sıcak su da var. Alıp çay falan içebiliyormuşuz. Söylediklerine göre. Trende restoran da var. Bizim Türkiye'deki trenlerde de var. Bu da işte onlar gibi. Hatta biraz daha sanki e, daha güzel, daha geniş koltukları, moltukları çok daha rahat. Koridor geniş. Stres.
Ну, я поняла, но в форме должно быть как мы, вот дети, как положено.
Şu anda Özbekistan sınırındayız. İşte polisler, askerler içeri giriyor.
Вы гражданском
Ee,
Salam alaikum.
выходной торговый, понятно, это вы дорогу можете
ko- kontrol falan yapacaklar. Yani daha başlamadılar ama.
From Almaty.
показывать. Все в форме должно быть.
Burada bir çift var. beş ay sonra evleniyorlar.
Пусть в форме приходит и
Evet.
Evet.
сразу имеет, правильно?
After five or six uh, months later.
Five or six.
Yeah.
Yıldız e, Türkçeyi biliyor.
Инструкция, инструкция.
Gayet iyi anlıyor beni.
Evet.
До этого не было как
Konuşuyorum, az biliyorum.
Süleyman Demirel Üniversitesi'nden mezun.
контрабанда. Пусть приходит.
Almatı'da Süleyman Demirel Üniversitesi'nden mezun.
Mm-hmm.
Пусть рядом с тобой как хочет, пусть проверит.
I don't speak Turk Turkish, <laughs> but but know uh, many things about Turkey.
Одеть не хочет. Ну и что? Вай, вай.
Bak.
Надо каждый своими. Все же в форме, правильно?
Без формы.
Что-то э, хочет сказать по Турцию. По Турцию.
Мы приедем в Турцию <laughs> через годик.
Э,
Дедушки, бабушки, beraber oldu.
Ha.
Казах and Turkish.
Мы семья, мы одна семья.
Да, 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 да.
Мы,
Yes, yes, we are from
Türk, Turkey.
мы одна семья. Okay.
Uh, you, ваши предки uh, from Казахстан.
Uh-huh. Yeah, yes.
Many people English.
С одного, с одного рода, скажите.
Да, да.
с одного рода, мы не можем на английском сказать.
О.
Ve burada da çok sempatik güler yüzlü bir kondüktörümüz var.
С народа, да.
<laughs> Вы будете в YouTube канале у него.
<laughs> У него канал.
Hadi bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you.